Herkese merhaba arkadaşlar. Starcay kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça, Ayşin, Turan ve Abinavruz'dan gelen yepyeni instagram paylaşımlarını sizler için video halinde bir araya topladım. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'a dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ilk bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.